Bize çay vermedi. Çay atsaydı ben de olur dedim ama çay atmadı kafamıza. Ama kandırdılar, ama çaldılar, ama ittiler. Gene aldılar. Jandarma geliyordu kahveden topluyordu. Yangına gidecek. Mecburi götür. Pa- arabalarla para taşıdılar. Gene oyu verdi bu top. Ulaşım bitince yanacağı yere kadar yanınca diyecekler biz kontrol altına aldık.
Peki sizce hükümetin çalışmaları nasıl?
Hükümet mi? Var mı hükümet diye bir şey? Var mı? Var olsaydı herhalde yangını söndürürdü.
Bu
Var mı bir organizasyon? Alınmış tedbir var mı? Yok. Bence gidip iki tane adam bağıracak. Erdoğan'a karşı laf söyleyecek, tomala yığılacak buraya, yangın sönecek, başka çare yok. Yani herkes bağırıyor. Herkes dinliyoruz. Belediyeler, belediye başkanları bar bar bağırıyor, yanıyoruz diye ama hiçbir şey yok. Uçaklar hangarda, gelen uçaklar havaalanında duruyor. Ben de size soruyorum. Hükümet çalışıyor mu? Çalışmıyor. Çalış.
Ne olur sizce e, yeni seçimde?
Var mı? Türkiye tarihinde bu zamana kadar bir hafta yangın süren yangın duydunuz mu? Hiçbir tarih kaydetti mi? Hani başkanlık sistemine geçince da çok daha hızlı karar alacaktık. Öyle diyorlardı. Tek kişi. Ne karar aldı bugüne kadar? Bir haftadır. Söyler misiniz bana? Hükümet ne karar aldı? Yangın bittikten sonra kontrol altına aldık. İşte o kadar. Aldı karar bu. Yangın bitince yanacak. Yanınca kontrol aldık. Bakın orada Muğla'da yanılmıyorsam yahut da Manavgat'ta denizde mahsur kalan insanları yangından balıkçı tekneleri taşıdı. Türkiye'nin silahlı kuvvetleri var. Türkiye'nin deniz kuvvetleri var. Türkiye'nin deniz kuvvetlerinin yangın söndürme ekipmanı cartı curtu var. Hangisini gönderdiler? Biz önceden yangın çıktı mı Şamlı'da herhangi bir yerde jandarma geliyordu kahveden topluyordu, yangına gidecek, mecburi götür. O halen var. Hangi askeri birlik müdahale etti? Yok. Onun için boş konuşmayalım. Yani olacağı yere varıyor, olacağı yere gidiyor. İşte yanacak, yanacak. Ulaşım bitince yanacağı yere kadar yanınca diyecekler biz kontrol altına aldık.
Ekonomimiz nasıl?
Ekonomi çok güzel. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Ekonomi çok güzel. Bana yüzde sekiz kırk beş zam yaptı devlet altı aylık. Öncesinden doğalgaz, petrol hepsinden yüzde yirmi civarında zam geldi. Sonrasında da yüzde yirmi beş civarında zam geldi. Daha ne diyeyim ben? Sen düşün. Allah'a şükür yetiyor. Ondan doları varsa bizim Allah'ımız var. Öyle. Yetmez olur mu? Yetiyor. Valla toplum şu anda yüzde otuza düşmüş. Toplum öyle yolsuzluklar gördü. Pa- arabalarla para taşıdılar. Gene oyu verdi bu toplum. Ama kandırdılar, ama çaldılar, ama ittiler. Gene aldılar. Şimdi ne olacak? Halen daha bu rezilliğe göre, bu şeye göre yüzde otuz civarında oyu var. Bana göre bir tek oyu çıkmaması lazım. Ben vergimi soracağım. Vakıfa verecek, ona verecek, buna verecek, bana vermiş. Müteahhide verecek, bana yok.
Yeniden AK Parti iktidar olur.
<laughs> Onu sen şeye sor Erdoğan'a. Bize çay vermedi. Çay atsaydı ben de olur dedim ama çay atmadı kafamıza.